Mesih Aleyhisselam'ın 5. halifesi 13 Mayıs 2022'de İslamabad Mübarek Camii'nde Cuma hutbesi verdi. Hutbe çeşitli dillerde tercüme ile birlikte MTA televizyonunda canlı olarak yayınlandı. Huzur Enver, kelime-i şehadet ve Fatiha suresini okuduktan sonra Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu döneminde ortaya çıkan fitneler ve onlara karşı yapılan harekatlar konusunda Hz. Halid bin Velid'in Butah'a ilerlemesinin detaylarını şöyle anlattı. Malik bin Nuveyra kimdir? Malik bin Nuveyra Beni Temim kabilesinin Beni Yerbu kolundandır. O Hicri 9 yılında Medine'ye geldi ve İslam'ı kabul etti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu kendi kabilesinin zekat toplama yetkilisi olarak tayin etti. Fakat Peygamber Efendimizin vefatı üzerine Arabistan'da dinden dönme ve isyan dalgası baş gösterdiğinde o da dinden dönen mürtetlerden biri oldu. Peygamber Efendimizin vefat haberi ona ulaşınca sevinç kutlaması yaptı. Ayrıca zekatın farz olduğuna ve merkeze yani Medine'ye gönderilmesi gerektiğine inanan Müslümanları öldürdü. Hepsi bir yana peygamberlik iddiasındaki sahtekar isyancı Secah ile birlik oldu. Bu kadın büyük bir ordu toplayıp Medine'ye saldırma arzusundaydı. Arapların alimi Hristiyan kahin Ümmü Sadır Secah binti Haris kimdir? Araplar arasında baş gösteren dinden dönme fitnesinden kısa bir süre önce veya o sırada ortaya çıkan birkaç yalancı iddiacı isyankar kabilelerin liderlerinden biriydi ve Beni Temim kabilesindendi. O şu niyetle ilerliyordu. O yanında büyük bir ordu ile birdenbire Beni Tamim'e ulaşacak, peygamberliğini ilan ederek kendisine iman etmeye davet edecek, bütün kabile ittifakla onunla birlik olacak ve Uyeyne'nin kavmi gibi Beni Tamim de şöyle demeye başlayacak. Beni Yerbu'nun nebiyesi Kureyş'in nebisinden sallallahu aleyhi ve sellem iyidir. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti ama Secah sağdır. Secah ve Malik bin Nüveyre arasındaki irtibat ve danışma. Secah askerleriyle birlikte Beni Yerbu'nun sınırına ulaşıp bekledi. Kabilenin lideri Malik bin Nüveyre'yi çağırtıp uzlaşmak ve Medine'ye saldırmak gayesiyle onu birlik olmaya davet etti. Malik sulh teklifini kabul etti ama Medine'ye saldırma niyetinden vazgeçmesini salık verdi ve şöyle dedi. Medine'ye gidip Ebu Bekir'in ordusuyla karşı karşıya gelmektense önce kendi kabilendeki muhalif unsurları temizlemek daha iyidir. Secah, Beni Yerbu kabilesindeki diğer liderlere de uzlaşma çağrısı yaptı.
Fakat Veki dışında hiç kimse onun bu davetini kabul etmedi. Bunun üzerine o, Malik, Veki ve kendi askerleriyle birlikte diğer liderlere saldırdı. Gamsan Savaşı oldu ve bu savaşta tarafların çok sayıda adamı öldü ve aynı kabilenin insanları birbirlerini esir ettiler. Kısa bir müddet sonra Malik ve Veki bu kadına uymakla çok büyük hata yaptıklarını anladılar. Diğer liderlerle uzlaştılar ve birbirlerinin esirlerini serbest bıraktılar. Amacında başarısız olan Secah, Beni Temim'den Medine'ye doğru ilerledi. Oraya varınca Evs bin Huzeyme ile karşı karşıya geldi ve yenildi. Böylece Evs, Medine'ye doğru ileri adım atmayacağına dair kesin karar vermesi şartıyla Secah'ın geri dönmesine izin verdi. Secah'ın askerlerin liderlerine gelecekte atacakları adımlarla ilgili cevabı: eğer Medine'ye gitme yolu engellendiyse bile yine de bunu dert etmeye gerek yok. Yemame'ye gidin. Kuşlar gibi hızla orada baskın yapın. Orada çok kuvvetli bir savaş olacak. Ondan sonra bir daha asla pişmanlığı tatmak zorunda kalmayacaksınız. Secah askerleriyle birlikte Yemame'ye varınca Müseyleme çok endişelendi. Müseyleme düşündü ki eğer Secah'ın ordusuyla savaşırsa kendi gücü zayıflayacak. İslam askerleri ona saldıracak ve civar kabileler de kendisine boyun eğmeyi reddedecekler. Bunları düşünerek o Secah ile uzlaşmak istedi. Müseyleme, Beni Hanife'nin 40 adamıyla birlikte Secah ile görüştü. Baş başa görüşmede Secah'ı tam olarak kontrolü altına almak ve uyumlu hale getirmek için Müseyleme şu öneride bulundu. İkimiz peygamberliklerimizi birleştirelim ve aramızda evlilik bağı kuralım. Secah bu öneriyi kabul etti. 3 gün onun kampında kaldıktan sonra kendi askerlerinin yanına döndü ve yandaşlarına Müseyleme'yi hak üzerinde bulduğunu ve bu yüzden onunla evlilik yaptığını anlattı. İnsanlar Secah'a mehir konusunu sorup ona öneride bulundular. Geri gidin ve mehir belirleyin. Çünkü sizin gibi birinin mehir olmadan evlenmesi güzel değildir. Nitekim o geri dönüp geliş amacını söylediğinde Müseyleme onun hatırı için yatsı ve sabah namazını iptal etti. Aynı şekilde Yemame arazilerinden gelen vergilerin yarısının Secah'a gönderilmesi kararlaştırıldı. Bütün bunlardan sonra o daima Beni Teglid'de ikamet etti, tövbe etti ve İslam'ı kabul etti.
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu, Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anhu'ya şu emri vermişti. Tuleyha Esedi konusunu halledince bu tahta duran Malik bin Nuveyre ile çarpışmaya gidin. Hazreti Halid radıyallahu anhu oraya ulaştığında kimseyi bulamayınca çeşitli birlikleri sağa sola gönderdi ve onlara gittikleri yerlerde önce İslam'a davet etmelerini, buna uymadıkları takdirde tutuklamalarını, karşı koyanları ise öldürmelerini emretti. O birliklerden birisi Malik bin Nüveyre'yi yanındaki Beni Salebe'nin birkaç adamıyla birlikte tutuklayıp getirdi. Malik bin Nüveyre'nin öldürülmesiyle ilgili iki türlü rivayet vardır. Bir rivayete göre o gece çok soğuktu. Soğuk daha da artmaya başlayınca Hazreti Halid radıyallahu anhu esirlerinizi sıcak tutun diye ilan yaptırdı. Fakat Beni Kenane bölgesinde mecazi olarak bunun manası öldürün demekti. Askerler bu sözü yerel mecazi ifade zannederek hepsini öldürdüler. Diğer rivayete göre Hazreti Halid radıyallahu anhu Malik bin Nüveyre'yi yanına çağırdı. Secah'a destek olmak ve zekatı durdurmak konularında onu uyardı ve şöyle dedi. Zekat namazın yoldaşıdır. Sen bunu bilmiyor musun? O buna karşılık şöyle dedi. Senin efendinin düşüncesi böyleydi. Yani o Allah'ın Resulü demek yerine senin efendin ifadesini kullandı. Hazreti Halid radıyallahu anhu şöyle buyurdu. Acaba o bizim efendimizdir de senin efendin değil midir? Daha sonra da kendisi Hazreti Zırar radıyallahu anhu'ya onun boynunu uçurmasını emretti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu Malik bin Nüveyre'nin kan diyetini ödedi. Hazreti Ebu Kutade radıyallahu anhu bu öldürme olayını içine sindiremedi ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu'nun yanına gidip şikayet etti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu mektup yazıp Hazreti Halid'in gelmesini emretti. O geldi ve olayı bütün teferruatıyla anlatıp mazeretini bildirdi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu onun mazeretini kabul etti. Şerh-i Sahih-i Müslim'de İmam Nevevi'nin hükmü. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu Malik bin Nuveyre hakkında tam bir tahkikat ve araştırma yaptı ve şu sonuca vardı. Hazreti Halid radıyallahu anhu onu haksız yere öldürdüğü iddialarında suçsuzdur. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu halife olarak bu konuda meselenin hakikatine diğerlerinden daha vakıftı ve daha derin bir bakışa sahipti. Ayrıca Hazreti Ebu Bekir'in imanı hepsinden fazlaydı. Hazreti Halid'e yaptığı muamelede kendisi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uyuyordu.
Hazreti Halid bin Velid ile ilgili başka bir itiraz. Kendisi savaş sürerken öldürülenin eşi Ümmü Temim Leyla binti Minhal ile evlendi. Ayrıca iddet süresinin geçmesini bile beklemedi. Huzur Enver bu itirazın cevabını Hazreti Şah Abdülaziz Dehlevi'ye dayandırarak şöyle açıkladı. Aslında bu uydurulmuş bir hikayedir. Malik bin Nuveyre o kadını bir müddet önce boşamıştı ve cahiliyeti sürdürerek onu öylesine evde tutuyordu. Bu cahiliyet adetini bitirmek için Bakara suresinin 233. ayeti nazil olmuştur. Yani kadınları boşadığınızda ve onların iddet müddeti tamam olduğunda onları alıkoymayın. Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anhu'nun savaş amacıyla Yemame'ye doğru gitmesi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu, Hazreti Halid'e Esed kabilesi, Gadvan kabilesi ve Malik bin Nuveyre vesaire halledince Yemame'ye doğru gitmesini emretmiş ve bunu çok katı bir şekilde vurgulamıştı. Şerik bin Abduh'un rivayetine göre bu konuyu özetle beyan ettikten sonra Huzur Enver hutbenin sonunda Yemame Savaşı'nın detaylarını inşallah gelecek sefer anlatacağım buyurdu.